Allah'ım ya.
Ben de yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Ne oldu? Neden gerginsin?
Ne gergini ya? Niye gergin olacağım? Ne alakası var?
Of ama ya her yerde her yerde de olmaz ki. Ben mi? Evde, yolda, restoranda, dükkanda sürekli sizi görmek zorunda mıyız? Geldiğiniz yere felaket getiriyorsunuz, uğursuz.
Ne diyorsun kızım sen?
Olmaz yalnız böyle Sevda. Ayıp oluyor ama. Yasemin burada çalışıyor.
Burada çalışıyor, evde de yaşıyor. Oh iyi valla. Kocası da bir garip, kendi de.
Seni var ya yolarım kızım.
Ne oldu ya? Niye belerttin gözlerini öyle bakıyorsun? Hayırdır?
Sen niye böylesin ya ha? Ne gerginsin sen? Sen bir mutlu olsana, kardeşin evleniyor.
Yasemin bak damarıma basma. Ateşe de sana da ayrı gerginim zaten. Şimdi benimle tartışma, zararlı çıkarsın. Al şunu.
Bu ne be?
Kabul etti ya. Kabul etti. Gözümün içine baka baka Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum dedi. İnat. İnat ama sırf inat. Başka hiçbir şey yok. Yani gururundan, inadından kabul etti ya.
Yavaş yavaş ne yapıyorsun yavaş?
Yasemin bir dur ya.
Ay ne oluyor ya? Herkes stres, herkes bir gergin, ne oluyor? Üf, tamam özür dilerim. Ben de stres oldum. Ama ben dedim. O kıza kendini kaptırma dedim. Evsiz kalacağız dedim.
Yasemin. Sanki senin tek derdin ev mi? Hı? Yani başka hiçbir şeyi önemsemiyormuş gibi konuşma burada.
Evet benim tek derdim ev değil. Belki de senin hayatın boyunca göremeyeceğin kadar farklı dertlerim var benim Ateş. Ama ben sana dedim. O kız Mars. Uzanamazsın. Uzanmamalısın da. Bizim beş kuruş paramız yok. Biz bugün evsiz kalsak beş parası sokakta kalacağız. Ne yapacağız?
Tamam. Tamam. Benim de artık tek derdim bu çatıyı başımızın üstünde tutmak. Oldu mu? Madem öyle bundan sonra sadece bunun için mücadele vereceğiz. Tamam? Başka hiçbir şey yok. Sadece ev. Tamam mı? Stres oldun?
Olmadım.
Oldun, oldun. Anlarım ben Yasemin, biliyorsun.
Oldum. Tamam oldum.
Dükkanda zaten işler kesat. E para yok. Kira vakti geliyor. Bir de nişan meselesi çıktı. Bu insanlar ay başında bizden para isteyecek, nişan yapacaklar. Ama bizim paramız yok. Ne yapacağız? Ben stres olmayayım, kim olsun?
Bunların hepsini biliyorum zaten Yasemin. Sen hiç merak etme. Ben seni gayet iyi anladım şampiyon. Aslında birbirimizden hiçbir farkımız yok. Hiç merak etme.
Valizim burada da.
Kirayı bundan alalım.
Sevdacığım, içeri girseydin canım, kapıda kaldın. Allah.
Kapalı şimdi. Kusura bakmayın, sizi de yerinizden ettik ama idare edeceksiniz artık.
Önemli değil canım. Nasıl olsa yarın gideceksiniz. Bir gün daha katlanırız artık.
Yasemin,
Ha.
sen bu Demir'i bayağı tanıyorsun değil mi?
Yani.
Sence Demir ne tür kadınlardan hoşlanıyor?
Hoşlanmak mı? O anlamaz ki öyle hoşlanmak falan. Vallahi bak git sor. Hoşlanmak da neymiş? Erkek adama yakışmaz öyle şeyler falan demezse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Demir'le ilgili söylediklerinde haklısın belki ama...
Haklıyım tabii canım. Beş para etmezin teki.
onun o dağdan inme hali aşırı tahrik edici değil mi?
Tahrik edici değil. Ama benim sinirlerimi tahriş edici Sevdacığım.
İyi, sevindim. Bakarsın abimle Ayşen nişan yaparken biz de Demir'le söz kesiveririz.
Aa, aa, ne yapıyorsun ya? Niye haber vermiyorsun? Gözüm kanadı.
Ya gerçek aşksan?